Arkadaşlar biz bugün Tekirdağ F tipi cezaevinde hükümlü olarak bulunan trans kadın müvekkilimiz, arkadaşımız Buse ile ilgili bir kez daha bir basın açıklaması yapacağız. Biz avukatları olarak Jiyan Kaya ile birlikte buradayız ve Buse'nin arkadaşları da ayrıca aramızdalar ve onlar da bir konuşma yapacaklar. Ben kısaca Buse'nin durumuna değineyim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yasalarına, medeni kanuna göre bir insan eğer cinsiyet uyum ameliyatı olmak istiyorsa böyle bir hakkı var. Mahkemeye başvuruyor medeni kanun uyarınca, 40. madde uyarınca mahkeme onu tam teşekküllü bir devlet hastanesine sevk ediyor. Oradan alınan fiziksel ve psikolojik rapor doğrultusunda mahkeme cinsiyet değişikliğine izin veriyor. Yasa böyle. Buse bütün bu şartları yerine getirdi ve mahkeme bu ameliyatı olması yönünde bir sakınca olmadığına karar verdi. Doğal olarak bu hakka sahip olan, kararla birlikte sahip olan herkes bu uyum ameliyatını gerçekleştirebiliyor bizim coğrafyamızda. Ancak Buse bir hükümlü. Önce Adalet Bakanlığı engelledi bu ameliyatı. Adalet Bakanlığı mahkemenin almış olduğu raporla yetinmedi ve yeniden bu ameliyatın zorunlu, hayati önemde olduğuna dair bir rapor istedi. Buse, Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nden böyle bir rapor daha aldı. Bu rapora rağmen bu sefer Sağlık Bakanlığı bu ameliyatın hayati önemde olmadığını ve isterse kendisinin bu ameliyatı yaptırabileceğini söyledi. Buse 47 yaşında. Anayasanın kanun önündeki eşitlik ilkesinden açıkça yararlandırılmıyor. Cezaevlerinde bulunan bazı adli trans kadınlar bu uyum ameliyatını gerçekleştirebildiler ancak Buse'ninki engelleniyor. Bunun hiçbir hukuki dayanağı yok. Türkiye'nin altına imza attığı son derece önemli bir sözleşme olan İstanbul Sözleşmesi, bu sözleşmeyi imzalayan tüm devletlere toplumsal cinsiyetçi bakış açısının değerlendirilmesi, değiştirilmesi görevini yüklüyor. Yine Avrupa Konseyi'nin almış olduğu bu konuda kararlar var. Türkiye bir Avrupa Konseyi ülkesi ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti hem kendi iç hukukuna aykırı davranıyor, hem altına imza attığı uluslararası sözleşmelere aykırı davranıyor. Ve Buse defalarca açlık grevine ve ölüm orucuna yattı. Belki dışarıdaki mücadeleye inandığı için bunları ara verdi. Ancak son aldığımız bilgi değil, yani arkadaşımız görüşme yaptı zaten.
Kendi vücuduna zarar verdi Buse. Şu anda Metris cezaevinin rehabilitasyon merkezinde. Biz Buse'nin acilen uyum ameliyatının yapılmasını istiyoruz. Çünkü Buse'nin hayatı söz konusu. Bu konuda sonuna kadar elimizden gelen tüm çabayı göstereceğiz. Şimdi sözü arkadaşlarıma vereyim.
Merhaba arkadaşlar. Sizlere şu an duyuracağımız bu haber birçok kişiyi etkileyebilir. Bizler bu haberi aldığımızdan beri Buse için endişeli ve Buse'ye yaşatılanlar için öfkeliyiz. Sizlere nasıl aktaracağımızı düşündük ve açık haliyle anlatmak istedik bu durumu. Sizleri bu süreçte birlikte yan yana olmaya ve Buse'yle dayanışmaya davet ediyoruz. Bizler Buse'nin arkadaşları olarak biliyoruz ki Buse'nin maruz bırakıldığı ve 6 yıldır mücadele ettiği bu ayrımcılık dolu süreç, trans kadınların hem hapishanelerde hem de toplumsal yaşamda maruz bırakıldığı şiddetin ilk örneği değil. Adalet Bakanlığı tarafından aylardır uzatılan bu sürecin güvenlikleri sağlanması gerekirken güvenlik gerekçe gösterilerek tecrit koşullarında tutulan trans kadınlara dönük bütünlüklü bir şiddet politikasının sonucu olduğunu görmek ve bu şiddet döngüsüne karşı ses çıkarmak gerekiyor. Hapishanelerdeki transfobi ve tecrit koşullarının transların psikolojik ve bedensel bütünlüklerini tehdit etmekte ve zarar vermektedir. Daha geçtiğimiz yıl Diren Coşkun, bu senede Esra Arıkan cezaevlerinde maruz kaldıkları ayrımcılık, şiddet ve işkence yüzünden seslerini duyurmak için çeşitli eylemler yapmak zorunda kaldılar. Buse de beden uyum süreci için uğraştığı 6 yılda ve cezaevine geçirdiği her anda defalarca ayrımcılığa maruz bırakıldı. Açlık grevi ve ölüm orucu yapmak zorunda kaldı. Adını ve durumunu bilmediğimiz birçok transın da çeşitli ayrımcılıklara maruz bırakıldığını tahmin etmek ne yazık ki zor değil. Buse 24 yıldır hapishanede. Bizler Buse yaşasın istiyoruz. Buse'nin yıllardır direndiği bu işkenceye hem bedeninin hem de psikolojisinin dayanak gücünün kalmadığını görüyoruz. Bu sistematik işkencenin boyutu Buse'nin öyle bir hal aldı ki Buse ameliyat sürecinin bir kez daha sekteye uğratılarak ölüme sürüklenmemesi için 27 Temmuz 2019 tarihinde Adalet Bakanlığı'nın hakkını keyfi bir tutum sergileyerek gasp etmesine bir tepki olarak bedenindeki hapishaneden kurtulmak için cinsel organını keserek bir eylem gerçekleştirdi ve Buse hastaneye kaldırıldı. Şu anda durumu daha iyi ve Metris hapishanesine sevki gerçekleştirildi. Buse'nin yaşayabilmesi için bedenindeki hapishaneden kurtulmak ve kurtarılmak için de dayanışmaya ve güce ihtiyacı var. Tüm LGBT artıları ve LGBT fobi karşıtlarını kuracağımız dayanışma ağına destek vermeye çağırıyoruz.
Buse'nin yaşadığı süreç ilk değil. Hapishanelerde daha fazla trans kadın ayrımcılık ve kötü muameleye maruz kalmasın diye mücadelemiz devam edecek. Buse'den ve diğer mahpus translardan kamuoyunun haberdar olması için çağrımızı yaygınlaştırmanızı rica ediyoruz. Süreci Twitter'da Buse Yaşasın hesabı ve Buse Yaşasın hashtag üzerinden takip edebilirsiniz. Teşekkürler Buse'nin arkadaşları.
Soru var mı arkadaşlar?
Ya konuyla ilgili bir dayanışma çağrısı yapıldı. Bununla ilgili kadın kurumlarına ya da yine LGBT kurumlarına dönük bir toplantı çağrısı, kampanya süreci olarak algıladık biz aslında çağrı yapıldığında. Böyle bir tartışma var mı? Böyle bir toplantı çağrısı var mı? Yani nasıl yapacağız biz bu dayanışma ağını?
Yani şu anda şöyle, Buse'nin Haseki Devlet Hastanesi'ne sevki yapılacağını duyduk. Bu gelişme üzerine aslında eğer hastaneye sevki yapılır, Buse bu ameliyat zorunludur raporu alırsa heyetten, devlet bu süreci ücretsiz karşılayacak. Eğer oldu ki bu rapor alınamadı, o zaman kadın ve LGBT örgütleriyle bir araya gelip kendimiz bu ameliyat bütçesini karşılamak için bir dayanışma kampanyası başlatmayı düşünüyoruz.
Bu arada şeyi de söyleyelim, biz Sağlık Bakanlığı'nın bu işlemi üzerine yürütmeyi durdurma talepli olarak İdare Mahkemesi'ne davada açtık. Ancak bu davanın süreci tabii ki uzun olabilir. Yani bu senin beklememesi adına bu kampanya eğer yapmazsa devlet, karşılamazsa tabii ki olacak.
Twitter hesabından mı biz takip edebileceğiz yoksa hani ayrıca bu kampanya süreciyle ilgili bilgi alabileceğimiz bir alan oluştu mu, var mı?
Yani şu anda kampanya için eğer dediğim gibi Haseki Hastanesi'nden gelecek raporu bekliyoruz şu anda. Bu hafta içi sevki yapılabilir çünkü Haseki Hastanesi'ne. Hastanenin geri dönüşü üzerine tekrardan bir çağrı yapacağız. Hani kampanyayı tanıtmak için ve kampanyada neler yapılacağına dair tekrardan bir araya gelip sizlerle de bu süreci paylaşacağız.
Bu arada ben bir şey daha söyleyeyim. Şimdi Buse Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde yargılanmış ve ceza almış ve hükümlü. Şu anda özellikle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı doğrultusunda verilen infaz durdurma kararları var. Buse'nin dosyasını alıp onunla ilgili bir başvuru da yapmayı düşünüyoruz. Dileriz öyle bir şey olursa serbest kalma şansı da olabilir. Herkese eşit uygulanırsa böyle bir imkan da olabilir. Başka soru yoksa. Burada Buse'nin dosyasıyla ilgili bazı belgeler koyduk. İsterseniz onları da alabilirsiniz.
Tek parça ama az parça. Şuraya şeyi yazalım.
Teşekkürler. Basın açıklaması da var mı içinde?